Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne?
İyi akşamlar Belgin teyze. Kolay gelsin.
Ne oğlum, çişin mi var sallanıp duruyorsun?
Yo, yeni çöldürdüm. Ritim, ritim. Akşam diskoya gideceğiz de kızımla.
Abiye! Senin kuzu geldi kızım.
Hemen iniyorum anneciğim.
Yalnız kuzunun önünde Erman var. Ona dikkat etmek lazım Berin teyze.
Olsun. Belki ben sana sadece kuzu demekten hoşlanıyorum. Ne o? Bir itirazın mı var kuzu?
Yok Berin teyzeciğim, ne itirazım olacak? Sadece önünde bir ismim vardı. Onu dedim ben size. Yani aslında demedim yani. Demeseydim keşke.
Gel kızım.
Merhaba Erman.
Merhaba abiye. Ne kadar şık olmuşsun. Yani inan saçların sarı olsa Samantha Fox'a benziyorsun.
Erman. <clears throat> Son moda. Dergiden bakıp gençlik dergisi vardı, ondan bakınıp aynısını uyguladım. Nana yok mu? Noyne noyne zihlit balöz. Noyne noyne zihlit balöz. Erman.
Şeri şeri lime lime edeceğim seni. <laughs>
Erman, senin de espadrillerinden havlu çorapların çok şık olmuş, çok yakışmış.
Teşekkür ederim yavrum, çok teşekkür ederim. Gerçekten bunu söylemem benim çok hoşuma gitti.
Ay, Erman, bu çiçekler bana mı?
Evet, senin için hayatım. Sana özel topladım.
Teşekkür ederim. Anneciğim, görüyorsun değil mi? Erman o kadar centilmen bir erkek.
Evet, bayağı centilmen bir çocuğa benziyor gerçekten.
Berin teyzeciğim, isterseniz siz de şunları alın. Bir yeriniz şişmesin. Bir bayan olarak çok önemlidir. Çok itinayla şey gösteriyorum. Buradan da var. Ay, ay.
Yalnız biraz pinti galiba bu kuzu ha abiye.
Hey, anneciğim, ben Erman'dan çok hoşlanıyorum ve kendisini çok beğeniyorum.
Hı.
Kendisinin çok çağdaş bir erkek olduğunu düşünüyorum. Pinti değil anneciğim. Anneciğim.
Hı.
Ne kadar yakışıklı değil mi?
Ay. Allah verme ya. Aa, evet, evet hatırlıyorum o geceyi. Hatta kuzu seni diskoteye götürmüştü abiye.
Evet.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Fakat arabayı verdiğimi hatırlayamıyorum.
Anneciğim biz gidinelim artık da çok geçe kalınmayalım.
Bana bak kuzu. Sakın geçe bırakma kızımı. Saat 12 olmadan eve gelecek ona göre.
Ama anneciğim biz sabaha kadar dans edecek, birbirimize söz verdik ki taşlı. Hani anlat annene.
Sabaha kadar mı?
Evet.
Sabaha kadar sen benim kızımı rüyanda görürsün ancak. Nikah olmadan ne oluyor öyle?
Ama biz kızınızla çıkıyoruz Berin teyze.
Bırak onu. Saat 12 olmadan paspasın üstünde olacak bu kız o kadar.
Peki anneciğim. Hadi sen de kapıyı kapatıp içeri geçin de cereyan rüzgar koymasın, sırtların yel almasın.
Gecikmek yok.
Olur. Ay bu da elimde kaldı. Anneciğim. Anneciğim.
Neyse. Hadi, hadi kızım.
Hoşça kal. Yok merak etme anneciğim. Hoşça kal.
Ya annenin bu tarz davranışları yani hiç hoşuma gitmiyor abiye.
Ama Erman düşünsene, sen de benim annem olsaydın sen de beni gerçekten sakınırdın. Erman.
Buyurun olmasın da.
Çok özledim seni. O kadar mesudum ki.
Ben de abiyim gerçekten. İnanır mısın yarın nüfus dairesine gidip ismimi Mesut olarak değiştirmek istiyorum.
Erman ya sen ne kadar harika bir erkeksin.
Teşekkür ederim.
Bayılıyorum senin bu yüksek kalite mizahına.
Teşekkür ederim gerçekten yani beni öyle bir şımartıyorsun ki yani kimse yapmıyor bunu bana. Seni yaptıklar ya.
Hayır seni şımarttığın kadar herkese şımarttım Erman.
Çok sağ ol. Yalnız yeni bir figür gelmiş, onu bulmamız lazım. Hadi dolmuş gidiyor. Bence bir an önce diskoya gidelim, yerimizi kapalım. Geç kalmayalım, gel bebeğim.
Ay ne dolmuş ya Erman, kendi özel arabamızla gideceğiz diskoya.
Kendi özel arabamız yani ne demek bu? Ben tam anlayamadım bebeğim yani. Sen şimdi bizim arabamız yok diye benim yüzüme mi vuruyorsun yani bu çarpık muhabbeti? Ha? Yani beni mi eziyorsun? Tamam belki arabam yok ama bizler gururlu insanlarız. İnanır mısın ben demokrat bir aileden geliyorum. Bu lafın beni çok etkiledi. Belki araba alacak kadar paraya sahip değiliz ama bizim yüreğimizi satın alacak kimse de zor bulunur yani. Anladın mı?
Ayol ben annemin arabasından bahsediyorum Erman.
Anan arabası mı?
Evet.
Ha, güzel güzel. Haberi yok değil mi? Gel. Karnı bastın karnı. Vay bebek. Sürprize bak.
Bu ne ya? Son model bu. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Erman, hadi sen direksiyona geçin de ben de arabayı itikleyeyim.
Niye kız? Benzin mi yok içinde?
Erman benzin var da şimdi motoru çalıştırırsak annem sesine uyanır, o zaman da diskoteye arabayla gidinemeyiz.
Anlıyorum. Demek ailenden gizli alacaksın arabayı. Sen ne hınzır kızsın. Geç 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 geç. Beni tekleyeyim seni. Gel gel gel.
Erman sen bu durumu anlayana kadar annem uyanacak, Allah biz hiçbir yere gidemeyeceğiz.
Gel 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 gel. Ben sana sağa sola diyeceğim, merak etme. Hazır mısın hayatım?
Hazırım.
Bin. Bin bir tane. Çok güzel.
Erman önce anahtarımı sokunuyorum.
Hayır, boşa getir vitesi. Sessiz ol. Boşa getir. Boş yap vitesi. Dur vitesi şuradan böyle boş yapalım. El frenini indir şimdi. Ben indir dediğim zaman indir. İndir.
İndirdim.
Güzel. Tamam, gidiyoruz hadi.
Erman anahtar kaldı bende.
Anahtar dursun, anahtarı bırak. Allah senin bir... Ya sen ne yapıyorsun kızım? Freni mi basıyorsun? Freni basma, el freni indir. Şunu indir. Siyah şeyi indir.
<laughs> İndirdim Erman.
Aferin.
Erman o zaman frene basmıyorum şu an.
Tamam, basma, dümdüz gidiyoruz.
Hadi Erman.
Sizi gidi keratalar sizi. Demek benden habersiz benim otomobilimi aşırdınız öyle mi?
Evet.
Evet.
Ay abiye ehliyetsiz otomobil kullanılır mı kızım? Ya trafikte başınıza bir şey gelseydi? Allah korusun. Allah korumuş yani. Kesin bu alkol de içmiştir diskoteklerde. Bana bak kuzu. Sen alkollü mü geçtin direksiyonun başına?
Anneciğim ehliyetsiz araba kullanmadı ki. Erman'ın ehliyeti var ama dönüşte arabayı ben kullandım.
Ne? Sen mi kullandın abiye? Kızım senin de ehliyetin yoktu ki halen daha yok. Nasıl kullandın?
Anneciğim Erman minnak bir dans kazası geçirmişti de. O yüzden yani direksiyonu ben.
Dans kazası mı dedin? Nasıl yani dans kazası?
Yani.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.